Crowded places.
Selam dostlarım, yepyeni Brawl Stars videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere kırk bin abone olduk arkadaşlar. Ben de onun şerefine güzel bir böyle bir video çekme kararı aldım. Şöyle dev ekranda Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Sozikili hesabındayım. Bunun gibi daha çok içerik de istiyorsanız bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde geçelim dostlarım. Dostlarım, televizyonun dokunmatiği bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, bugün star hediyelerimizi açacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, bayağı iyi ödüllerimiz var burada arkadaşlar. Bakın bayağı star hediyeleri gibi şeyler var arkadaşlar. Bugün bunları açacağız inşallah. Ve hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Şöyle abi beş yüz güç puanını açalım hızlı bir şekilde. Ben de bir yandan ekrandan basıyorum arkadaşlar. Bir yandan da televizyondan arada bunun gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Telefonum da burada. Hızlı bir şekilde abi. Ender, Ender, Ender abi, Ender abi. Baş, Ender'den başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ee, bakın yani başka bir şey çıkmıyor. Açayım abi, ne çıkacak? X ya, başka bir şey çıkamaz zaten. Ee, kredimiz var arkadaşlar. Kredimizi de alalım. Bayağı işe yarar bence kredi. Onun haricinde dostlarım şöyle üç stratejisi. Hadi bundan güzel bir şey çıksın arkadaşlar. Bakın bir like'ları abone. Televizyonda içerik yapan çok az YouTuber var arkadaşlar. Destansı. Bak destansı çıktı arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar şu an. Destansı. Hadi bir gizemli. Hadi bir, bir gizemli çıksın arkadaşlar. Abi destansta kaldık ya. Olmaz be. Basalım arkadaşlar şuradan. Squid Game maskem nasıl bu arada? Beğendiniz değil mi arkadaşlar? Bunun ışıkları falan da var. Şöyle basalım arkadaşlar. Daha maç falan da atacağız. O yüzden hızlı açayım dedim. Şöyle bin altın abi. Çok da önemli değil. Şöyle stadiyesine geldik arkadaşlar. Basıyorum. Destansı, destansı. Yok, ne destansı? Ender arkadaşlar, kusura bakmayın. Az önceki destansta kaldım. elli altı çıktı, güzel abi. Şöyle bin kredi açalım arkadaşlar. E, bin kredi dedim. yüz kredi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yedi tane stadiyesimizi açacağız. İşte nerede kalmıştık? Hızlı bir şekilde yedi tane stadiyemizi açalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar bundan da. Şöyle basıyorum. Ve Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Destansı abi. En azından bu da iyiydi abi. En azından Ender çıkmadığından. Basalım dostlarım, ne çıkacak? Altın çıkar abi bence. Güç puanı bu da güzel abi. Hızlı bir şekilde açalım üç yüz atmadan arkadaşlar. Şuradan altınlarımızı alalım. Ee, güç puanı almak istiyorum önce. Şöyle arkadaşlar, benim yan hesabım var. Bilginiz olsun. Ana hesabım Y T Kerem Demir. Gizemli. Bir dakika abi. Gizemli çıktı. Şu an bayağı iyi gidiyoruz dostlarım. Şu şekilde. Efsanevi. Bunlara buraya da bir kapak fotoğrafı almak istiyorum dostlarım. Şöyle hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafını da aldık, yani ekran görüntüsü yaptım ben oralarda. Siz oraları siz görmediniz zaten. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atmayı unutmayın abi. O kadar efsanevi çıkartıyoruz. Umutluydum zaten. Hızlı bir şekilde basıyorum arkadaşlar. Like'lara abandıysanız basıyorum dostlarım. üç, iki, bir. Bastım abi. Ne çıktı? Hiper şarj çıktı. Olsun. En azından koltuğun hiper şarjı. Koltuğu seviyordum zaten arkadaşlar. E, basalım, nefes alamıyorum şu an arkadaşlar. Maskeyi çıkartmamı istiyorsanız bu video sizlerden iki yüz like bekliyorum.
E, bu kadar da arkadaşlar, bakın böyle. Ben kendime Brawl Pass almadım bu arada. E, Brawl Pass çekilişi daha olacak yani, katılım yazmayı unutmayın yorumlara. E, şuraya basalım arkadaşlar. Bazen telefondan basacağım. E, istemiyorum kral başka. Evet arkadaşlar, şöyle kulübümü de göstereyim dostlarım. Kulübüm bayağı iyi abi. Bayağı iyi kişiler var. Hatta bir milyon bile olduk dostlarım. Şöyle e, elli dört bin kupalık var. Ben de kupa kasıyorum. Bakın benim hesabım şurada abi. kırk bir bin dokuz yüz otuz bir kupa. Y T Kerem Demir. Kulübümüz bir milyon arkadaşlar. Alabiliyoruz. Alımlarımız var. Bilginiz olsun dostlarım. Dostlarım bir de yeni karakter falan gelmiş yani. Bir savaşlara girelim dostlarım. Ben de bazen telefondan bazen şeyde basıyorum. Bir like'dır abone olun be arkadaşlar. Buradan dostlarım bir, bir tane karakter seçeceğim yani. Düşük alacağım. E, televizyondan çok zor oynanılıyor çünkü dostlarım. En aşağı inelim abi biz şuradan hızlı bir şekilde. En aşağı inelim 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 inelim. Ne aldık abi buradan? Ben ee, Sandy'yi çok seviyorum abi. Sen Sandy'yi almak istiyorum buradan. Niye basmadı? Abi Oli'yi almışız yanlışlıkla. Bir saniye arkadaşlar. Sandy'yi buradan alalım arkadaşlar. Şöyle seçe bastım. Bazen telefon dediğim gibi. Bayağı iyi abi Sandy'miz. Hızlı bir şekilde abi. Ben buradan Brawl Okey'i tercih ediyorum. Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Şöyle dostlarım bayağı iyi. Birazını da telefondan alacağım. Bayağı yorul, yorucu bir şey yapıyor arkadaşlar. Ben de heyecanlandım yani. Bayağı iyi bir video arkadaşlar. Şöyle Brawl Okey'e tıklayalım. Ve basalım arkadaşlar. Oynaya basacağız. Evet dostlarım, maça girdik. Ben sadece böyle sıkma tuşuna basacağım. Hareket bile edemeyeceğim neredeyse arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hareket edeyim hatta biraz. Hop abi, hop hop hop. Abi şuradan sürükledim. Biraz telefondan yapıyorum. Bazen de buradan. Şöyle abi. Abi nasıl atamazsın sen onu, o golü? Biraz da telefondan oynayacağım dostlarım. Şöyle kaybetmeyelim abi maç bu video şerefini arkadaşlar. Bayağı iyi. Maskem de Squid Game. Nereden aldığım dersiniz arkadaşlar. Reklam değildir. Söylemeyeyim ya da ya. Şimdi reklam falan olur arkadaşlar. Sıkıntı olur. Pas verdim abi ben. Neden atamadınız siz o golü abi? Şu ultiyi de atsam şuraya arkadaşlar. Hadi abi hadi abi hadi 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 hadi. Atarız ben de şu golü. Atarız abi, sıkıntı yok. Bence atarım ben bu golü. Abi ben ben noob'um abi ya valla. Bana bir oynamayı öğretin arkadaşlar. Abi ben gene adamın üstüne topu atıyorum. Yemin ederim adamın üstüne topu atıyorum ya. Adam ya. Attı abi. Luka gol attı. Sık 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 sık. Bu golde abone olduysanız atıyorum arkadaşlar. Bence oldunuz. Attım abi. Mükemmel bir gol. Bayağı iyi bir gol attık dostlarım. Hızlı bir şekilde çıkışımıza basalım abi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi daha çok televizyonda içerik yapmayı istiyorsanız sizlerden bir bu video arkadaşlar yüz like bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlarım.